Bana bakın ulan, Trabzon maçında net iki penaltımız verilmedi. Sesimizi çıkartmadık. Kocaeli maçında penaltımız verilmedi göz göre göre. Golümüzü iptal ettiniz. Fenerbahçe maçında resmen bizi doğradınız. Gençler Birliği maçında hakemin göz önünde bacağı kırıldı futbolcumuzun, kırmızı kartlar verilmedi. Bugün bakın, Kazım'a yapılan hareket yüzde yüz penaltı. Sanchez'e yapılan hareket kırmızı kart. Bütün yorumcular, eski hakemler tek tek inceleyip söyledi. Maçın son saniyeleri ulan vücudundan adamın eline değiyor. Doğru pozisyonda adamın eli. Bunu anlamak istemiyorsunuz. Bakıyorum da bütün Türkiye ayağa kalktı. Ne oldu lan Galatasaray herkes doğrarken hiçbiriniz yoktunuz lan gebeşler size. Kapat.